Bugünkü konumuz böbrekler, üreter, mesane ve üretra arkadaşlar. Önce böbreklerden başlayacak olursak, böbreklerin yerleşimi karın içerisinde, karın arka duvarına yaslı olarak bulunan sağlı sollu bir çift organdır. Seviye olarak da on ikinci göğüs omuru ile birinci bel omuru seviyesinde bulunmaktadır arkadaşlar. Sağdaki böbrek soldakine göre bir nazaran biraz daha aşağıda. Bunun da sebebi sağ taraftaki karaciğerin konumundan dolayı arkadaşlar. Karaciğer biraz bunu aşağı doğru itiyor. Ondan dolayı bu biraz daha aşağıda bulunacak. Böbreklerin iki tane yüzü, iki tane kenarı, iki tane de uçları var. Yüzlerinden öndeki yüzlerine facies anterior diyoruz arkadaşlar. Arkadaki yüzlerine ise şunu alalım şuraya. Ön yüzleri facies anterior, arka yüzleri ise facies posterior'dur. Kenarlarından konveks olan kenarları dışa doğru baktığı için margo lateralis, konkav olan kenarları ise margo medialis'tir arkadaşlar. Uçlarından üsttekine extremitas superior diyoruz. Extremitas superior'a baktığımızda hemen bunun üzerinde zaten glandula suprarenalis dediğimiz bir bez bulunacak arkadaşlar. Endokrin salgı yapan bir bez bulunacak. Alt ucu ise extremitas inferior'dur. Şimdi böbreğin e, şurada detay olarak daha e, iç yapısına baktığımızda ise şöyle çevirelim. Böbreği dıştan saran kapsüle kapsüle renalis diyoruz. Onun altında böbrek dokusu gelecek. Böbreğin transfer bir kesitinde iç dokusuna baktığımızda dış kısmına, kabuk kısmına cortex renalis diyoruz. Korteksin çevrelemiş olduğu iç kısmına ise medulla renalis diyoruz arkadaşlar. Medulla renalis'e baktığımızda burada piramis renalisleri görülmekte. Bakın piramide benzer bir şekli var. Piramis renalis. Bu piramis renalislerin tabanına bazis piramide, piramides diyoruz. Tepesine ise papilla renalis diyoruz arkadaşlar. Papilla renalislerde küçük küçük deliklerin her birine ise foramina papilla denilmektedir. Bunları birazdan bahsedeceğiz. Bu foramina papillaları zaten ductus, pardon, tubulus collectivuslar oluşturmakta. Yani bunların açıldığı yerde de papilla dediğimiz yapılar bulunacak. Foramina papillalar bulunacak arkadaşlar. Bazis piramidalis'ten bakın şuradan kortekse doğru uzanan şu uzantılara pars radiata diyoruz. Bu pars radiata'nın etrafını sarmış olan şu sarı renkli yapılar ise pars convoluta'dır arkadaşlar. Her bir pars radiata ve etrafındaki pars convoluta parçasına bir tane böbrek lobçuğunu oluşturmakta. Yani lobulus renalis oluşturmakta arkadaşlar. Piramis renalis ve aralarındaki pars convoluta, pardon, kolon renalisler ise bakın yine bu da cortex renalis'in piramisler arasında göndermiş olduğu uzantılar. Kolon renalisler. Her bir piramis renalis ve etrafındaki kolon renalis tabakası ise bir böbrek lobunu meydana getirecek. Bu da lobus renalis ismini alacak arkadaşlar. Tamam mı? Baktığımızda zaten burada da arterler ona göre isimlendirilecek. Şimdi arter renalis geldikten sonra burada sinüs renalis dediğimiz bir boşluk kısmı var. Bu sinüs renalis'in içerisinde ne dolduracak?
Pelvis renalis ve buradaki kalisler dolduracak arkadaşlar. Etrafında da yine arterler ve venler bulunacak. Arteria renalis burada her bir segmente gidecek şekilde arteria segmentalislere ayrılacak. Arteria segmentalislerden ise loblar arasında seyredecek olan arteria interlobaris geliyor. Arteria interlobaris'e baktığımızda piramisin tabanına geldiğinde bir kıvrım gösterecek ve adı arteria arcuata olacak arkadaşlar. Arteria arcuata'lardan ise buraya ne demiştik az önce? Böbrek lobcuğu demiştik. Bakın iki küçük lobun arasında gidecek arteri ise arteria interlobularis diyoruz arkadaşlar. Arteria interlobularis'lerin sonlandığı şu uç kısımlarında ise kapsül kısmına gidecek olan arteria capsularis'leri olarak sonlanacaklar burada. Şimdi şurada biraz daha buranın büyütülmüş hali var. Yine bakın burada arteria interlobularis'ler gözülmek, görülmekte arkadaşlar. Burası korteks renalis kısmı. Kortekste idrarı kandan süzen yapıların bulunduğu alanlardır arkadaşlar. Burada bakın neler var. İşte idrarı kandan süzen Bowman kapsülleri ve içerisindeki damar ağı var arkadaşlar. Tamam mı? Bu damar ağına kan getiren şu küçük arterlere arteriola glomerularia afferens diyoruz. Tamam mı? Burası kapsula glomerularia yani Bowman kapsülü. İçerisindeki damar yumağı da rete capillare glomerularia arkadaşlar. Tamam mı? Buraya kan getirene ne dedik? Arteriola glomerularia afferens. Buradan idrar süzüldükten sonra tekrardan bu kanı geri götüren damarlara ise arteriola glomerularia efferens diyoruz arkadaşlar. Burada bakın daha büyük hali gözüküyor. Arteriola glomerularia afferens ve efferensler. Buradaki damar yumağına da rete capillare glomerularis diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonrasında buradaki kanlar bakın şurada yine bir venöz ve arteriyel ve venöz damarların oluşturduğu ağ vasıtasıyla buradan venlere aktarılacak. Bu venler de yine vena interlobularis, vena arcuata, bakın şu şekilde vena arcuata, vena interlobaris, vena segmentalis, vena renalis olarak yollarına devam edecekler. Vena renalis de şurada baktığımızda bakın arkadaşlar hemen vena cava inferiorlara diren olacaklar arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi geldik arkadaşlar diğer e, yapıya. Bakın burada ne vardı? Kapsülare, kapsula glomerulare vardı arkadaşlar. Bu kapsula glomerulerden çıkan proksimal tübe tubulus proximalis diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Tubulus proximalis. Bu aşağıda bir kıvrım oluşturacak. Henle kulpu dediğimiz kıvrım. Diğer adıyla da ansa nefroni dediğimiz kıvrım arkadaşlar. Bu kıvrımdan sonra gelecek yine tubulus distalis olarak sonlanacak. Tubulus distalis'i buradaki toplayıcı kanallar yani tubulus collectivus'lara birleştirecek olan şu yapılara da Tubulus connectivus diyoruz. Connectivus birleştirici demek. Collectivus da toplayıcı demek. Daha sonrasında tubulus connectivus'tan tubulus connectivus'a geçen bu idrar, bakın burası piramis renalis'in e, papilla renalis kısmı. Tamam mı? Tepeye yakın kısmı papilla renalis'i. Papilla renalis'te ne var demiştik arkadaşlar? Nokta nokta delikler var demiştik. Bakın bu deliklerde ne oluşturacak? Toplayıcı kanalların açıldığı delikler oluşturacak arkadaşlar. Bunların her birine de foramina papilla diyoruz. Tamam mı? Bakın burada yine şurası Bowman kapsülü. Kapsula glomerularia. Arteriola glomerularia afferens. Onun üzerinde bakın şurada juxta glomerularia apparatus dediğimiz bir yapı var. Rete capillare glomerularis. Arteriola glomerularia efferens. Kapsula glomerularia'nın iki tane kutbu var. Damarların girip çıktığı kutbuna polus vascularis dedik. Tübüllerin başladığı kutbuna ise polus tubularis dedik arkadaşlar. Burada sonra proksimal tübül başlıyor. Devamında bu dolanıp aşağıdan Henle kulpundan kıvranıp bakın şu şekilde kıvrılıp geldi. Tekrardan nereye yaklaştı arkadaşlar? Damarların giriş yerine yaklaştı ve tubulus distalis olarak sonlandı. Sonrasında ne olacaktı zaten? Tubulus connectivus'a geçecekti. Bakın burada distal tübüldeki her bir hücreye de ne diyoruz arkadaşlar? Makula densa diyoruz. Tamam mı? Burada gözüküyor bunlar. Buradan sonra arkadaşlar en son nerede kalmıştık? Toplayıcı kanallara geçmiştik. Toplayıcı kanallardan foramina papillaria aracılığıyla idrar nereye atılacak? Calyx renalis minörlere boşaltılacak arkadaşlar bu idrar. Sonrasında calyx minörlerdeki idrar daha büyük olan calyx majörlere geçecek arkadaşlar. Calyx majörler ise birleşip pelvis renalis'i meydana getirecekler. Pelvis renalis daha da aşağıda daralıp üreterle devam edecek aşağıya doğru. Şimdi üretere geçtiğimizde bakın burada pelvis renalis'ten çıktıktan sonra üreter burada musculus psoas major'un üzerinde seyrediyor arkadaşlar. Sağda ve solda bakın burada musculus psoas major kaslarının üzerinde seyredecek. Aşağı doğru gidecek. Aşağıda linea terminalis seviyesinde sağ tarafta arteria iliaca externa'yı, sol tarafta ise arteria iliaca communis'i çaprazlayıp pelvis içerisine girecek arkadaşlar. Tam bu seviyeye kadar olan parçaya pars abdominalis diyoruz arkadaşlar. Bu arterleri çaprazlayıp da pelvis içerisine girdiği kısmına, yani pelviste seyreden parçasına ise pars pelvica, mesane duvarı içerisindeki seyrettiği kısa parçasına ise bakın şurası mesane duvarı, Burada da mesaneye açıldığı yer var. Mesane duvarı içerisinde seyrettiği parçasına ise pars intramuralis diyoruz bu üreterin arkadaşlar. Tamam mı? Üreterin bir de burada önünden çaprazlayan iki tane damar var. Sağda ve solda. Bunlar da arteri vena testicularis ya da ovarica diyoruz arkadaşlar. Erkeklerde testicularis, kadınlarda ovarikadır. Bunlardan kırmızı olanlar bakın hemen aorta abdominalis'ten ayrılan arteria ovarica'da testicularisleri göstermekte. Maviler ise vena ovarica ya da vena testicularis'i gösterecek. Burada arkadaşlar venlerde bir farklılık var bakın. Sağ taraftaki vena ovarica ya da vena testicularis doğrudan vena cava inferior'e dren olacak. Ama soldaki vena ovarica ya da vena testicularis de ne yapıyor arkadaşlar? Yukarıda öncelikle vena renalis sinistra'ya dren olacak. O şekilde vena cava inferior'e geçiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bakın sonrasında üreterde üç tane darlık var. Bu darlıklardan birincisi pelvis renalis'in bitip de üreterin başladığı başlangıç yeri arkadaşlar. Şurası birinci darlık. İkinci darlık iliak arterleri çaprazladığı yer. Üçüncü darlık ise mesane duvarı içerisine girdiği pars intramuralis kısmının arkadaşlar. Tamam mı? Üçüncü darlık en dar yeridir üreterin ve taşlar genellikle burada sıkışır. Mesane düşmede biraz zorlaşır, gecikir arkadaşlar. Burası o yüzden önemli. Üreterde anlatacağımız yapılar bunlar. Bakın burası mesane arkadaşlar. Vesica urinaria. Erkekteki bir mesane arkadaşlar. Altında hemen ne var? Prostat var. Arka tarafında bunları sen haftaki derste anlatacağız da. Şimdi üreterin geçtiği yeri göstermek için size bunları bir hızlıca bahsedeyim. Burada ductus deferens geliyor. Ductus deferens ne yapıyor arkadaşlar? Üreterleri önden çaprazlıyor burada bakın gördüğünüz üzere. Tamam mı? Burayı karıştırmayın yani bakın. Şunlar ductus deferens, şunlar üreter. Üreterler ne yapacak zaten? Fundus vesica biliaris, vesica e, urinaria'dan mesaneye giriş yapacaklar. O şekilde idrarı mesaneye taşıyacaklar arkadaşlar. Geldik mesaneye ya da vesica urinaria diğer adıyla arkadaşlar. Baktığımızda bunun üç tane parçası var. Apex kısmı, korpus kısmı, fundus kısmı arkadaşlar. Apex'ine baktığımızda tam orta hattan bakın ne yapmış arkadaşlar? Bir yapıyla bağlanmış yukarıya doğru uzanacak olan. Buraya plica umbilicalis mediana diyoruz arkadaşlar. Tam burası korda uraki'nin atığıdır zaten. Plica umbilicalis mediana. Korpusuna baktık. Genişçe bir gövdesi var. Ve fundus kısmı var arkadaşlar. Fundusun her iki sağ taraf, sağ sol tarafından bakın üreterin girdiği yerler var. İç yapısına baktığımızda üreterlerin mesaneye açıldığı delikler gözüküyor arkadaşlar burada. Şu beyaz ortası siyah olan yapılar üreterin mesaneye açıldığı delikler. Bunlara da ostium üreteris diyoruz arkadaşlar. Her iki deliği yukarıdan birleştiren yapıya plica interureterica diyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Sağdaki soldaki ostium ureterisleri ostium ureter internum'a birleştiren hayali bir çizgi çizdiğimizde bakın bu alanda bir üçgen saha kalıyor arkadaşlar. Bu üçgen sahaya da trigonum vesica diyoruz. Tamam mı? Trigonum vesica'nın ortasındaki kabartıya da uvula vesica diyeceğiz arkadaşlar. Ama tam belirgin değil burada. Uvula vesica diyeceğiz. Diğer yapılar ise plica vesica'dır arkadaşlar. Bu plikalar ne işe yarıyor? Mesane boşken mesane duvarının böyle büzülmesiyle karşımıza çıkacaklar bu plikalar. Mesane doldukça da bu plikalar düzleşerekten ne olacak? Mesane duvarı açılacak ve mesanenin iç hacmi genişleyecek. Böylelikle idrar depolama kapasitesi artıyor zaten. Ama bu da belli bir seviyeye kadar idrar birikecek. Ondan sonra zaten insanlar ne yapacak? Miksiyon için, yani idrar yapma için uyarılacaklar arkadaşlar. Bakın buradaki idrarın depolandığı yer mesane dedik. Mesaneden sonra idrarı dışarı atmaya yarayan oluşuma da üretra diyoruz arkadaşlar. Onu da birazdan bahsedeceğiz. Şimdi bu kadar yeter.